Sizle zıplama oynuyoruz. Hızımızı buradan dokuz yüz yapalım. Evet. Harfler dokuz yüz. Şu anda ben bir yapsam zıplama hızım çok fazla. Zıplama hızımızı da yapalım demişken şöyle dokuz yüz sıfır sıfır. Artık ben bunu yapar yapmaz. O şehir nereye gitti? Aa, altımda bir şehir. Şuraya tutunabilirsem yüz bin lak gelsin. Tamam, tutunabilirim daha hala. Tutunabilirim. Hop. Tutunabilirim. Tutunabilirim. Tutunursam yüz bin like gelsin. Tutundum arkadaşlar. yüz bin like atmayı, atmayı unutmayın. Vallahi tutunmuştum ya. Hadi lütfen atın. Sürekli bu geliyor. Özür dilerim. Arkadaşlar hızıma bakın. Hızıma ne oldu ya? dokuz yüzlü hız. Bir daha yapayım dokuz yüz hız. Arkadaşlar. Evet. Oha! Oha! Şuna bak. Oo. Kafam döndü. Yuh. Daha nereye bunlara çıktım. Arkadaşlar böyle bir zıplama yok ya. Yani şuna bakın. Şu. Tur basın şuradan bir fırlasın uçacağım. Deneyelim ama orada deneyeceğim. Çok tehlikeli olacak. Yani düştük. Bir daha yapalım. Yanlış. Arkadaşlar bir bir yapalım ama bir tane de video önce yapılmıyor, yoksa yapacaktık. En az dokuz yüze kadar var arkadaşlar. Ondan sadece bunda dokuz yüz ay sıfıra bastım yanlışlıkla. dokuz. Ya ben niye böyle basıyorum? dokuz doksan dokuz yapabilir miyim ya? Zıplamamı. Neyse bir daha videomda deneyeceğim onu. Niye hızım hızım hızımı bir daha yazayım, yanlış var sanırım ya.
Evet yanlış diyormuşum ya. Oha, hayır. Bir yere değmeyeceğiz. Hayır, hiçbir yere değmeyeceğim. Bu sefer değersem arkadaşlar bak. De, bak. Şimdi ben değmediğim sürece e, herkes like attım. Değersem de like atmayı bırakın. Ama uçarsam sayılır. Neyse diğer saatten sonra. Hadi bakayım. Hayır hayır. Hii, ucuz kurtuldum. Yoksa hiç kimse bana abone olmayacaktı. Adam çıplak mı dolaşıyor?
Nerede? Bu da mı?
Yok, onu çıplak sandım.
Bu çıplak.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Ere ere ere. Bu kadının etrafında yüz kere döneceğim. Ho ho. Nereye geldim lan? Hop. Dere dere. Arkadaşlar artık bunu yaptım. Şuna gelmeyeceğim. Gelirse yüz bin like gelir. Aa değdi vallahi böyle. De. Aa dur dur bakın şimdi gideceğim buradan. Hop.
Aa, şimdi yanlış dedim.
Hop. Oğlum niye?
Unuttum şifremi.
Arka arkadaşlar.
Tamam.
Aha düşecektik kas kas yere. O çok çok yukarıya fırladı sanırım.
Düştün işte.
Birazcık hızlanalım. Bir ya abi. Niye sürekli zıplıyorum? Zıplamamı ben bir iki yüz yapayım. Evet iki yüz yaptım. Yoksa bu video sadece zıplayarak geçecek. Hızım doksan dokuz. Zıplamam iki yüz. Bakayım zıplamama. Evet tam boyutunda. Katlala fana mara. Ama İpe sana bir şey söyleyeyim. Bak katlana mara mara.
Arkadaşlar bir de ben yaparken bir yere giderken çok uçuyorum. Şu merdiveni görüyor musun? Bu iki bir de önünde şey. Bak bu üçünü şurada atlayacağım. Ön atlayabilirim. Hıp! Atladım. Atlıyorum, bundan deneyeceğim. Oha oldu vallahi. Katlana şuna pana şim bir bir what da da fara bede bin da suda. Şöyle gidelim. Katlana mada veriş.
Eymen sen niye yıkamadın? Saçım kokuyor. Bak benimkine.
Arkadaşlar benim kardeşim.
Saçım kokuyor ya.
Arkadaşlar bir daki videomda klasik video çıkacağım.
Bayağı.
Hop. Evet, ne öğrendim?
Evet, görmüyor musun?
Bu kadar. Şu kal. O da aldı hız beş. beş ne yapacağız? Tamam, artık bir hız yapmanın zaman geldi. Kal. Tak. Bunu işleri yapmadım. Allah'ım ister inşallah telefon bilgisayarım havaya uçmaz. Aa, olmuyor. Hızım da olmadı. Bakalım hızıma baştan deneyeyim. Olmaz ki bir daha. Olmaz, imkansız. <laughs> İmkansız değilmiş. Sanırım. Zıplamam yok ama artık var. İki kere girince giriyor. İstediğim şey iki kere girince giriyorum. Ya niye olmuyor arkadaşlar? Sonsuza kadar deneyeceğim. Ben taktım kardeş kafaya.
Ne bu? Değiştir hasta olursun.
Bir, iki, üç.
Bana sağlık ocağının verdiği acaba mide bulantısı veya şey ilacı var mı?
Roh. Eh.
Antibiyotikten başka.
Benzer bir ilaç yazmış, onu vermediler.
Bir de bu olursa ben iki bin hız yapacağım bunu.
Vermedi diyor.
Vermediyse tamam.
Onu sordum çünkü. Niye?
Yoksa dedim ondan mı iki tane mide bulantısı, kas gevşetici, iki tane ağrı kesici.
üç.
O da dedi ya bayağı başımız vermiş, midemiz bulanıyor.
Katlana sana para.
Benim başımız bulanıyor.
üç bin hız. Bismillah.
Ağzını yıkadın mı?
Niye köpek başı yaptın?
Islandı mı? Göbüş ıslandı mı? Göbüş göbüş ıslandı mı göbüş? Göbüş göbüş ıslandı mı göbüş? Göbüş göbüş ıslandı mı göbüş? Kaşınıyorum.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videomda bunu iki yüz falanlarında da çekeceğim.